Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda bugün Kastamonu ili Tosya ilçesinin Aşağı Kayı köyü'nün meşhur tarhanasını tarif edeceğim arkadaşlar. Şimdi maya tarhanamız için malzemelerimiz büyük bu boyutta bir tane bidon. Böyle kapağı da var. Böyle kapatabileceğim. E, toz falan girmesin diye. Şimdi on kilo yoğurt gerekli. on kilo yoğurt, dereotu, dereotunun çiçekli e, ve saplı kısımlarını e, bir beş top kadar dereotumuzun bu kısımlarını da ince ince doğruyoruz. Bu kısımlarını da aroması içine geçsin yoğurdumuzun diye içine sallandıracağız. dört kilo e, soğan, dört beş kilo da olabilir. Lezzetli olsun istersek. Çok lezzetli olduğu kadar e, sağlığımıza da yararlı. Şimdilik domates, üç dört kilo domatesimiz var. Biberimiz var. Kapya biber bulursak onu da ondan da koyacağız. Yoğurdumuzun içine e, böyle salatalıklarımızın aroması geçsin diye böyle bütün atıyoruz. Sonra çıkaracağız. Yıkadık. E, yıkadık. Yıkadıktan sonra gördüğünüz gibi eleğimize koyduk. E, suyu aksın diye. Suya akmasının nedeni yoğurdumuzu sulandırmaması gerekiyor. Sulu yoğurt olmayacak. Bol maydanoz. Gördüğünüz gibi bahçemizden bol maydanoz kopardık. Bunları da ince ince doğrayacağız. Ee, gelelim nanelere. Nanelerimizi de yıkadık ve sularını akıttık. Hiç su kalmayacak şekilde kurudu. Ee, ip bağlayacağım ve e, yoğurdumuzun içine bu şekil e, sallandıracağım arkadaşlar. Aroması çıksın diye. Şimdi tarhanamız için doğradığımız malzemelerimizi bir bir bidonumuzun içine koyacağız arkadaşlar. Önce taş gibi yoğurt olması gerekiyor böyle. Ee, bir soğan böyle ince ince kıydık soğanımızı. Domatesimizi ince ince doğradık. Biberimizi ince ince, maydanozumuzu, e, sonra sarımsağımızı hepsini bir bir doğradık. Bidonumuzun içine koyacağız arkadaşlar. İplerimizi de böyle bunları da sarkıttıracağız. İçine yıkamıştık. Önce yoğurdumuzu dökelim arkadaşlar. Taş gibi yoğurt.
Bir leğen soğan kıydık. Onu da ilave ediyoruz. Maya tarhanamız için. Yeşil biber, bir miktarı acı biber, bir miktarı e, tatlı biber arkadaşlar. Bunu da ilave ediyoruz yoğurdumuzun içine. Sonra domatesimiz, sonra maydanozumuzu kıydık. Gördüğünüz gibi. Dereotumuzu kıydık. Bu şekilde aldı arkadaşlar. Şimdi dereotumuzu, çiçekli dereotumuza ip bağladık. İpimizi böyle sarkıtıyoruz. Çünkü aroması çıksın diye böyle bastırıyoruz. Nanemizi de yıkadık, kuruttuk ve onu da ip bağladık ve bunu da bu tarafına bastıracağız. Çünkü içine doğramayacağız. Rengi siyahlanmasın diye. Tuz koyacağız. Şimdi sarımsağımızı da koyalım. Bir baş sarımsağımızı da doğrayıp içine ilave ettik arkadaşlar. Unutmayalım onu da. Şimdi tarhanamızı ara sıra böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. İçine koyduklarımızı temiz bir leğene koyduk. Tekrar koyacağız. Hmm, mis gibi kokmaya başlamış. Bu aygut diye geçiyor arkadaşlar. Yöremizde ismi aygut. Hatta salatalık, ayva leğenimize koymuştuk. Tekrar içine aroması çıksın diye tekrar koyuyoruz arkadaşlar. O dereotu, bu nane doğramıyoruz çünkü siyahı çıkmasın diye. Şimdi tarhanamızı yirmi gün beklettik arkadaşlar. Yoğurdun içinde bu kadar malzememizi tek tek saymıştık. İçine ilave etmiştik. yirmi gün, yirmi yirmi beş gün yoğurdumuzun içinde aroması çıkana kadar beklettik. Şimdi aroması çıktıktan sonra e, aygut dediğimiz aromalı yoğurdumuzu süzdürüyoruz. İçine attığımız biberler, soğanlar, e, dereotları, bunları süzdürüp e, atıyoruz.
Maya tarhanamızın malzemelerini tekrardan hazırladık arkadaşlar. Ee, aroması çıkması için kattığımız bütün malzemeleri süzdük ve yoğurdumuz bu şekil aldı. Aromalı, acı ve tekrar malzemelerimizi koyuyoruz. Yoğurdumuzun içine tekrardan derotumuzu tekrardan ilave ediyoruz. İnce ince kıyılmış biberimizi, ince ince kıyılmış maydanozumuzu ve e, bu da geçen senenin e, hamur maya tarhanası arkadaşlar. Bunu da ilave ediyoruz. Bunu da maya olarak ilave ediyoruz. İnce kıyılmış soğanımızı da ilave edelim, unutmayalım. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Önceden iki bardak tuz ilave etmiştik. Şimdi bir bardak, tekrar üç bardak tuz ilave etmiş oluyoruz. Şimdi unumuz da burada hazır ve yoğurmaya başlayacağız arkadaşlar. Tekrar aynı bidonumuza koyalım. Şimdi unumuzu ilave edelim. Şimdi bir bardak baharat çeşidimizi koyuyoruz arkadaşlar. yedi baharat çeşitleri: kimyon, karabiber, pul biber, aygıt yaptığımız bidonumuza geri koyacağız arkadaşlar.